Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımdaki kuzenimle, adı Sinan. Onunla birlikte bugün Brawl Stars yenmeyi falan oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hesaplaşma açtım arkadaşlar.
Arkadaşlar arada bir ben de oynayacağım oyunda ama takım oynayacağız. Yani o telefonu bana verip ben oynayacağım arada bir.
Evet.
Ve çok iyi oynadığımı söyleyebilirim.
Evet. Hemen girelim Brawl Stars'cığımıza. Açılıyor.
Şu an arkadaşlar Brawl Stars'a girdi. Takip ediyor. Eğer yenerse ona abone atın. 1 milyon like.
Arkadaşlar bugün abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
1 milyon like istiyoruz. Like verenlere bildirimi açıp hediyeler göndereceğiz. Değil mi kuzen? Evet. Hepinize istediğiniz şeyleri götüreceğiz.
Hediyeler göndereceğiz.
Yorumlarınızı da yazın.
Hadi be, öldüm sen konuşurken.
Yorumlarınızı da yazın arkadaşlar.
Neyse ya, kaybettik.
Şimdi ben oynayacağım. Beni izleyeceksiniz.
90 eksi bir şey olmaz. 90 eksi bir şey olmaz ya bir kişi. Tamam, bir dakika ben sana. Sıra şunu aldı arkadaş.
Şimdi arkadaşlar oynuyorum. Tabii ki de
En sevdiği karakteri seç arkadaşlar.
en sevdiğim karakteri Fang seçiyorum. Ve tabii ki de DJ Fang seçeceğim.
Hangi? Tamam.
Arkadaşlar Fang.
Oynayacağız.
Ve tabii ki de en sevdiğim oyun büyük oyuna gireceğim arkadaşlar.
Ne seçiyorsun? Büyük oyun mu? Büyük oyun mu? Tamam gir. Hadi.
Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Sakın ara vermeyin. Kapatmayın. Bir şeye gitmeyin. Dev oldum arkadaşlar. Şu an izleyin beni.
Aa, sen götürüyorlar. Onlardan al. Al sen
Arkadaşlar şu an ben kaçmam lazım.
Saklan.
Eğer
Saklan. Çalıya saklan.
arkadaşlar yenersem bana bu şu an ikinci videomuz.
Nereye saklan? İkinci video değil kardeşim.
İkinci videomuz.
İkinci kanal değil ama.
Birinci kanalımız şu an. Yani abone atın. Bu insanın diye. Ve istediğiniz bir şeyler varsa Roblox bir şeyler varsa isterseniz atın. Onları da oynayabilirim.
Arkadaşlar ben önceki hesaplaşmamdan devam. Kanala abone olup like atmayı
Arkadaşlar şu an ben de oldum. Ya ben kaçıyorum şu an. Onları yeneceğim arkadaşlar. İyi izleyin.
Oldum arkadaşlar. 1 milyon like eğer yenemezsem 1 milyon like yerine 100.000 like alırım. Eğer yenemezsem, yenersem 1 milyon like alırım. Oynuyorsanız güzelce G Mert yani Mert G Türkçe'de. Arkadaşlar yenmek üzereyim. Az kaldı arkadaşlar, yeniyorum. Arkadaşlar yendim arkadaşlar. 1 milyon like'ımızı bekliyoruz arkadaşlar. Eğer vermezseniz çok üzülürüz bakın. Arkadaşlar şimdi çıkmayacağım. Şimdi arkadaşımız Hüseyin Mert geliyor ve oynuyor.
Geldim. Hemen
Hüseyin Mert'ten sonra da arkadaşımız, en yakın arkadaşımız geliyor ve Botan geldi.
Batu'ya. Şimdi sen beni yönlendireceksin. Edgar alıyorum. Niye?
Yok.
Şimdi arkadaşlar ben de telefon. Neye girelim? 3'e 3 lige girelim. Solo. Gir. Seçiyorum şu anda arkadaşlar. Seçiyor. Tamam. Burası. Başla. Bizde sıra. Hemen karakterimi seçeyim. Neyi yasaklayalım? Amber'ı yasakla. Amber'ı çok kişi seçiyor. Amber nerede? Amber nerede? Şunu seç ya. Ne olacak? Amber nerede? Amber. Heh. Heh. Yasakladım. Tamam. Bunlar da şey yasaklamış ya. Ya niye bu yasaklandı ya? Edgar niye yasakladın? Lan dur, şeyi alacağım ben.
Max'i al kanka.
Max nerede? Lola al ya. Lola daha iyi. Tamam. Arkadaşlar genelde oyunlarda şey daha iyi ya. Kız karakterler daha iyi oluyor. Seni seçme. Tamam, benim seçme sıram. Tamam hadi. Ne seçeyim? Byron, Byron. Yok, Bonnie seç. Bonnie. Tamam. Bonnie. Bonnie bende. Hadi. Başlıyor. Batu sen de konuş azıcık. Merhaba de videoya.
Evet arkadaşlar, şimdi karşı takımdan bakalım ne seçecekler. 15 saniye içinde seçmeleri lazım.
Arkadaşlar şimdi arka plandan güzel bir şarkı geliyor.
10 saniye.
Şarkı geliyor arkadaşlar.
Ya arkadaşlar gitmiş Fenerbahçe'nin şarkısını açıyor ya. Tamam.
Evet arkadaşlar, karşı takım karakterleri Edgar, Frank, Tara.
Siz bunu Ya ben GS'liyim kardeşim, bunu Fener'i boş ver. UEFA kupamız var kardeşim, hayırdır? UEFA kupamız var. Ya biz de Avrupa Kupası var. UEFA kupamız var. Ya nasıl sevciler? Cimbom şarkısını aç.
Arkadaşlar bundan sonra Cimbom şarkısını açacağım. Sonra da Beşiktaş şarkısını, çünkü aranızda Beşiktaş ve Galatasaray sevenler olabilir. O yüzden hepsini sıra sıra açacağım.
Hayır öleceğim. Hadi. Cimbom aç. Cimbom aç. Şimdi Cimbom aç. Video bitecek.
Evet arkadaşlar, şimdi Cimbom şarkısı gelecek.
Cimbom Galatasaray'da.
Evet arkadaşlar, şimdi ben alıyorum.
Galatasaray. Devam et. Devam et. Devam et. Bir şeye basma. Ya bir şeye basma. Ya. Neyse aç ya.
Arkadaşlar geliyor, hazır mısınız?
Ya Beşiktaş bebek ya.
Aynen.
Bence biz Şarkısı açma diyorum. Oğlum açma, çok şarkı var onda ya. Rap şarkısı. Rap savaşları aç ya. Ya. Artık şunu açar mısın?
Arkadaşlar.
Belki kafaları ağrıyor.
Fenerbahçe ve Beşiktaş savaşları geliyor vs.
Şunu kapatır mısın? Belki kulakları ağrıyor ya.
Kapladı tüm stadı sarı ve de kırmızı.
Ya.
Ortada belli zaten şampiyonluk sayısı.
Kafaları ağrıyordur ya.
Aslanlar sahada, milyonlarca ayakta. Galatasaray.
Arkadaşlar bu videoluk günlük bu kadar olsun. Hadi. Bye. Bye.